Çocukluğunda ne olacaksın ileride dediğim bir sürü çocuk der ki ben doktor olacağım, ben avukat olacağım. Ama büyüdüğünde bir bakarsın ki çantacı olur. Büyüdüğünde bir bakarsın futbolcu olur. Halbuki çocuğun background'una baktığın zaman ben öğretmen olmak istiyorum diyordur çocukluğunda. Allah onun öğretmen olmasını takdir etmemiştir. Müsaade etmemiştir. Sanatlarımız, icra ettiğimiz sanatlar ve kariyerimiz ezelde Allah Teala tarafından bize kolaylaştırılmıştır. Hangi işi yapacaksak o iş bize ezelden kolaylaştırılmıştır. İnsanlar bazı şeyler olmaya heveslenirler, niyetlenirler. Ben büyüyünce şunu olacağım derler. Nasıl olabilirler kardeşler? Allah cealna yapmazsa, yani onu yaratmazsa, kılmazsa, o işte o kişiyi başarılı kılmazsa o adam murad ettiği şeyi yapamaz. O meslekte bulunamaz, o kariyeri sürdüremez. Çocukluğunda ne olacaksın ileride dediğim bir sürü çocuk der ki ben doktor olacağım, ben avukat olacağım. Ama büyüdüğünde bir bakarsın ki çantacı olur. Büyüdüğünde bir bakarsın futbolcu olur. Halbuki çocuğun background'una baktığın zaman ben öğretmen olmak istiyorum diyordur çocukluğunda. Allah onun öğretmen olmasını takdir etmemiştir. Müsaade etmemiştir. Sanatlarımız, icra ettiğimiz sanatlar ve kariyerimiz ezelde Allah Teala tarafından bize kolaylaştırılmıştır. Hangi işi yapacaksak o iş bize ezelden kolaylaştırılmıştır. Müsaade etmemiştir. Sanatlarımız, icra ettiğimiz sanatlar ve kariyerimiz ezelde Allah Teala tarafından bize kolaylaştırılmıştır. Hangi işi yapacaksak o iş bize ezelden kolaylaştırılmıştır. Bazı işleri yaparız, bir türlü o işe elimiz yatkın olmaz. Halbuki babamızdan ve dedemizden gördüğümüz o iştir. Sanat budur. Bizim için büyük bir avantajdır bu işte başlamak ama Allah bizim için başka bir iş takdir etmiştir. Babası içkici, dedesi içkici tekel bayi, çocuk cami imamı. Silsileye bakar mısınız? Dedesi tekel bayi, babası içkici, birhanesi var. Çocuk cami imamı. Normal şartlarda bu çocuğun ne olması lazım? Hazır bir tezgah var burada. Milletin sırtından onları sömürüp, onları cehenneme doğru itekleyip para kazandığı hazır bir tezgahı var. Ama çocuk ne yapıyor? Tam karşı cepheye, şeytanın tam karşı cephesine, Allah'ın safına geçiyor. İmamlık nasıl bir meslektir? Peygamber mesleğidir sallallahu aleyhi ve sellem. Bir imam hidayetine vesile olduğu kişi sayısı ne kadarsa, o kişiler hayatının sonuna kadar ne kadar amel işlerse, imam da bu işlediği amellerin bir mislini onlardan hiçbir şey eksiltilmeden hanesine yazdırır. Ha buraya, sağ tarafa yazdırır. İmamlık bu kadar kaliteli. Hatiplik, vaizlik bu kadar önemli bir meslektir. Yapılabilecek en karlı meslektir. Zarar ihtimali sıfırdır. Bütün ticarette, bütün ticaretlerde, bütün işlerde zarar ihtimali vardır. Allah yoluna insanları davet eden bir adamın zarar etme ihtimali yoktur. Çünkü Allah'ın şöyle bir kaydı yok. İlla bin kişinin hidayetine vesile olmak zorundasın. İlla on bin kişi her vaazını dinleyecek. Böyle bir kaidesi yoktur Allah'ın. Allah'ın istediği tek bir şey vardır. Benim dinimi bir kişiye bile olsa anlat. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle söyleyelim. Övgüler ve selam Efendimiz'e olsun. Bir ayet bile olsa benden başkasına ulaştırın. Bir ayet bile olsa. Şu kadar kişiye ulaştırın demiyor, şu kadar talebiniz olsun demiyor. Sadece bir vazife veriyor bize. Bir ayet bile olsa benden başkasına ulaştırın. Çünkü hiç bilemezsiniz. Ulaştırılan kişi, ulaştıran kişiden daha zeki ve daha akıllı olabilir. Bu işe daha ehil olabilir. Ezelde kendisine biçilmiş olan bir vaizlik görevi varsa, davetçilik görevi varsa insanları ondan çok daha kolay bir şekilde İslam'a davet edebilir. Allah tesir vermiştir. Bazı insanlara Allah tesir vermiştir. Şimdi onları biz imamlar kıldık diyor. Bazı insanlar bir işte çalışmak istedi ve o işte usta oldu. Allah da o işte onu başarılı kıldı.
İçki içme imamı. Ya hocam içki içme imamı olur, olur mu ya? Var. Zina yaptırma imamları vardır şu anda dünyada. Bir erkekle bir kadını buluşturan ve kadını para karşılığı bu erkeğe satana ne denir? İmam denir kardeşler. İmam dediğiniz şey sadece camideki imamlar değildir. Bir adamı bir kumarhaneye sokan ve orada hafta sonu oynanacak olan maç hakkında iddiaya girdirten, ona belli başlı fikirler veren, bak bunu oynar şu takım kazanacak falan diyen ya da eşekçilere sokan bir maç iddiaları var, bir de eşek ara at iddiaları var. Atçılar. Bunlar bir gidiyor oraya saatlerce atları seyrediyor. Yürü oğlum diyor, yürü oğlum diyor, paraları oraya yatırıyor. Hanımının çocuğunun rızkını oraya yatırıyor. Kul hakkına giriyor. Yaptığı iş bir haram günah. İki, hanımının çocuğunun kul hakkına girdiği için de ahirette fazladan hesabı var, azabı var. Bu adamlar davetçidir. Bu adamlar zinaya davet eden, içkiye davet eden davetçilerdir, imamlardır. Allah Teala diyor ki biz onları imamlar kıldık. E peki hocam burada şu ortaya çıkmıyor mu? Mecburi. Biz kıldık diyor Allah, demek ki mecburidir. Anlamı çıkmıyor mu? Hayır. Bu Cebriye akidesidir kardeşler. Cebriye akidesi. Cebriye ne demektir? Allah bizi yarattı. Ne yapıyorsak bizi o işte mecbur kıldı. Allah mecbur kıldığı için biz bu işi yapıyoruz. Akidesine Cebriye akidesi denir. Sapkın bir akidedir. Hayır. Kişi fiillerle o işi kesbeder, toplar. Ben bu işte usta olacağım der. Ben insanları kazıklama işinde, ben bankamatikler, bankamatiklere gittiğim anda o paraları çekme makinesini kuracağım. İnsanlar kartını koyduğu anda bana çalışacaklar. Bir düzenek kuracağım diye adamlar şeytani fikirlere kendisini vermiş insanlarla işbirliği yapıyor ve bankamatiklere düzenek kuruyorlar. İşte bakın bu adam da bir imamdır. Milletin hakkını çalan bir imam. Bunu kim yaptı? Allah mı yaptı bunu böyle? Hayır. Tercihi bu adam yaptı. Şeytan geldi, fitneyi verdi. Sen niye onlar kadar zengin değilsin dedi. Kıyas yaptı kendisinden daha iyilerle. Bu da bir tercih yaptı. Tercihi neydi? Aldatmak. Ben onlar kadar zengin olmamın tek bir yolu var. Hızlı yoldan zengin olmak istiyorsam kul hakkına girmem lazım, hırsızlık yapmam lazım dedi ve tercihi bu şekilde yaptı. Tercihi yaptıktan sonra fiili işlemek için hamlede bulunur. Orada da bitmez. Allah o fiili yaratacak mı, yaratmayacak mı? Ehli sünnet akidesinde fiili işlemeye hamleden kuldur ama fiili yaratan kul değildir. Mutezile ne der? Mutezile der ki fiili yaratan kuldur. Haşa ve kella. Hayır. Kul fiili yapmak için hamle yapar. Allah'ın kendisine verdiği cüz'i iradeyle hamleyi yapar. Silahı çeker ve o kişiyi vurmaya kasteder. Kurşunu işleten, silahtaki mekanizmayı çalıştıran ya da çalıştırmayan, kurşunu adamın bedenine sokturan ya da sokturmayan, bedene girdikten sonra kritik yere vurduran ya da vurdurmayan, canını alan ya da almayan Allah Teala'dır. Bakın hamleyi yapan kul bunun için hesap verecek. Ama olayı yaratan kim? Olayı yaratan Allah'tır. Öldürmeyi kul yapamaz. yirmi tane yirmi beş tane kurşun sıktığı adamı öldüremez kul. Öldürmeyi Allah yapar. Mutezile'den ehli sünnetin ayrıldığı bir noktada nedir? Şerri kul yaratır der Mutezile. Hayrı Allah yaratır. Bütün hayırları Allah yaratır. Şerri de kul yaratır der Mutezile. Halbuki ehli sünnet akaidinde, ana caddenin görüşünde yaratış sadece Allah'a mahsustur. Allah'tan başka hiçbir varlık hiçbir şey yaratamaz. İman maddelerimizin başında ne der? Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Biz Amentü'yü okurken bu duayı okuyoruz değil mi? Hayır da şer de minallahi teala, Allah Teala'dandır. Buna iman etmemiş olan bir kul Müslüman olamaz. Hem hayrı hem şerri Allah Teala yaratır.